Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün birinci ünitemiz olan tanışma konusunun dil bilgisi alıştırmalarını yapacağız. Öncelikle geçen dersimizde biz Türk alfabesini öğrenmiştik. Türk alfabesinde yirmi dokuz tane harf vardır. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz harfler Türk alfabesidir. yirmi dokuz tane harf, yirmi bir tanesi ünsüz, sekiz tanesi ünlü harflerdir. Bunlar A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, bunlar bizim alfabemiz. Şimdi alıştırmalarımıza geçelim. Alıştırmalarımızda alfabedeki bazı harfler konulmamış. Bunlar nelerdir diye soruyor. Evet, başlıyoruz. A, B, C, Ç ve arkadaşlar ne geliyor? D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, V, J, K, L, M, N, O, Ö. Evet, harfimiz P, R, S, Ş, V, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, son bir tekrar yapalım. Türk alfabesinde kaç harf vardı? Evet, Türk alfabesinde yirmi dokuz tane harf var. Türk alfabesinde kaç ünlü harf var? sekiz ünlü harf var. Ve Türk alfabesinde kaç ünsüz harf var? yirmi bir ünsüz harf vardır. Evet, aşağıdaki kelimelerdeki ünlü harfleri yazınız. Örnek vermiş arkadaşlar. Orhan ismindeki kel-, ünlü harflerimiz O, A. Evet, okul ünlü harflerimiz nelermiş? Okul, O, U. Sınıf ünlü harflerimiz I, I. Arkadaş kelimesinin ünlü harfleri evet A, A, A. Müdür kelimesinin ünlü harfleri Ü, Ü. Öğrenci kelimesinin ünlü harfleri nelerdir? Bakıyoruz. Ö, E, İ. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki kelimelerdeki ünsüz harfleri. Geçen alıştırmamızda ünlü harfleri e, yaptık. Şimdi ünsüz harflerle devam ediyoruz. Araba kelimesindeki ünsüz harfler R ve B harfleri. Pencere. Evet, bakıyoruz ünsüz harflerimiz nelermiş? P, N, C, R. Çanta. Evet, çanta kelimesindeki ünsüz harflerimiz Ç, N, T. Sınıf kelimesindeki ünsüz harflerimiz S, N ve F. Harf kelimesindeki ünsüz harflerimiz H, R, F ve kelime kelimesindeki ünsüz harflerimiz K, L, M. Evet arkadaşlar, ünlü ve ünsüz harflerin alıştırmalarını bitirdik. Şimdi şahıs zamirlerine geçiyoruz. Evet, birinci resmimiz nedir? Şahıs yani kişi zamirleri. Evet, ben. İkinci resmimiz sen. Üçüncü resmimiz o. Dördüncü resmimiz biz. Beşinci resmimiz siz ve sonuncu resmimiz onlar. Evet arkadaşlar, şahıs zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar. Evet, şimdi alıştırmalarımıza geçiyoruz. Sen nasılsın? Birinci alıştırmamız. İkinci alıştırmamız iyiyim. Kim? Evet, iyiyim. Ben iyiyim. Nasıl? Kim nasıl? O nasıl? İyi. Kim iyi? O iyi. O nasıl? O iyi. Nasıllar kim? Onlar nasıllar? İyiler kim? Onlar iyiler. Evet, onlar nasıllar sorusu cevabı onlar iyiler. Nasılsınız? Siz nasılsınız? Cevabı ne olur? Biz iyiyiz. Evet, siz sorusu olursa ya ben diye cevap vereceğiz ya da biz. Siz nasılsınız? Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Biz iyiyiz. Evet, devam ediyoruz. Ee, aşağıdakileri eşleştiriniz. Senin adın, benim adım, onun adı, bizim adımız, sizin adınız, onların adları. Evet, bu alıştırmamızı da geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi iyelik eklerine geçtik. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Evet, iki resmimiz var. Biri sandalye, biri ayakkabı. Evet, benim ne diyoruz? Benim sandalyem, senin sandalyen, onun sandalyesi, bizim sandalyemiz, sizin sandalyeniz, onların sandalyeleri. Evet, ayakkabı benim ayakkabım, senin ayakkabın, onun ayakkabısı, bizim ayakkabımız, sizin ayakkabınız, onların ayakkabıları. Evet, ünlü harfle biterse sadece M ve mesela benim sandalyem, onun sandalyesi diye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi test sorularımızla devam edelim. Birinci sorumuzda nokta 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 ne? Adım Ah, adım Mehmet nokta nokta ne? Evet, ne olur? Cevaplara bakalım. Adım, senin adın, adın, senin adın, adın, benim adım, adım, benim adım. Evet, cevabımız neymiş? Adın ne? Adım Mehmet, senin adın ne? Evet, böyle soruyoruz arkadaşlar. Adın ne? Adım Mehmet ve senin adın ne diye devam ediyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Nokta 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 adı Meliha. Kimin? Senin, onun, benim, onların. Evet, senin, onun. Devam edelim. Cevabımız. Evet, onun adı Meliha olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış. Benim adım, senin adın, bizim adımız, sizin adınız. Evet, düşünelim. Evet. Cevabımız C şıkkı. Çünkü arkadaşlar bizim adımız olmaz. Ne olması gerekiyor? Bizim adımız mı ile bitecek. Evet. Sonraki test sorularımıza geçelim. Ben nokta nokta kalem nokta nokta. Evet. Cevabımız ne? Evet, cevabımıza bakalım. Cevabımız C şıkkı. Çünkü benim kalemim. Evet, senin kalemin. Evet, benim kalemim. İm ekini alacak. Evet, sonuncu sorumuz. Biz nokta nokta öğretmen nokta nokta. Evet, cevabımız nedir? Evet, cevabımız arkadaşlar bizim öğretmenimiz. Evet, cevabımız bizim öğretmenimiz olacak. Evet arkadaşlar, ödevimiz aşağıdaki boşluklara iyelik eki ile dolduracağız. Örnek benim kitabım, senin kitabın, o şekilde doldurup defterimize yazıp sınıfımıza getir, getiriyoruz. Evet, dersimizi dinlediğimiz için teşekkürler. İyi dersler.